Merhabalar, Elif'in mutfağına hoş geldiniz. Yapımı çok pratik, lezzeti harika. Fırında lokum gibi kızarmış patatesli soslu bütün tavuk tarifimi paylaşmak istiyorum. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve yeni tariflerimden haberdar olabilmek için kanalıma abone olup zile basarak bildirimleri açmayı unutmayınız. Öncelikle tavuğumun sosunu hazırlamak istiyorum. Bir kasenin içerisine çeyrek çay bardağı sıvı yağ, üzerine bir dolu tatlı kaşığı kırmızı toz biber, bir tatlı kaşığı kadar tuz, birer çay kaşığı kadar kimyon, kekik, pul biber ve yaklaşık yarım çay kaşığı kadar da karabiber ekliyorum. Baharat miktarını kendi zevkinize göre arttırabilir veya azaltabilirsiniz. iki üç diş rendelenmiş sarımsak ekleyip sosumu güzelce karıştırıyorum. Sosum hazır. Tavuğumu, bakın bütün tavuğumun popo kısmını kesiyorum. Sırt kısmındaki kemiğin yanından önce bir kesik atıyorum. Diğer taraftan da kesik atıyorum. Daha sonra mutfak makasıyla kesik atmış olduğum yerden, orada çok ince kemikler var zaten, kolayca kesiyorum. Diğer tarafı da aynı şekilde kesiyorum. Bakın boynuyla birlikte sırt kemiğini çıkarmış oldum. Burada zaten fazla et olmuyor. İçi açıldı tavuğun. Güzelce yıkıyorum. Yıkadıktan sonra tavuğumu soslayacağım şimdi. Bakın videoda gördüğünüz gibi şuradan ortasından bir kesik atıyorum. Ortası, tam ortasındaki kıkırdağı kestim. Sosundan üzerine bolca alarak daha sonra bakın göğsün alt kısmındaki kıkırdağı da kesiyorum. Tamamen düz bir hal alsın diye. Şimdi bolca sosluyorum her tarafını. Diğer tarafını da sosluyorum. Sosumun bir kısmını ayırdım. Patatesimi soslayacağım. Güzelce her tarafına gelecek şekilde dağıtıyorum sosu. Üzerini streç filmle kapatıyorum. Vaktiniz varsa üç dört saat kadar buzdolabında bekletin ama vaktiniz yoksa hemen de yapabilirsiniz. Ben buzdolabına kaldırdım. beş altı adet orta boy patatesi elma dilimi şeklinde doğradım. Üzerine ayırmış olduğum sosu döküyorum ve patatesleri de güzelce karıştırıyorum. Yaklaşık iki yemek kaşığı kadar sıvı yağ ekledim. Yağ biraz az gibi geldi bana. Patateslerim de hazır. Dolapta bekleyen tavuğumu dikdörtgen borcamın orta kısmına yerleştirdim. Tabakta kalan sosları da yine üzerine döküyorum. Soslanmış patatesleri de kenarlarına yerleştirip daha sonra iki yüz derecelik ısınmış fırına veriyorum tavuğumu. Üzerine yağlı kağıt örtüyorum. Yaklaşık elli dakika kadar üzeri yağlı kağıtla örtülü bir şekilde pişirdim. elli dakikanın sonunda üzerindeki yağlı kağıdı alıyorum. Üzeri kızarması için açık bir şekilde tekrar fırına veriyorum.
Üzeri kızarana dek yaklaşık yirmi beş otuz dakika kadar da bu şekilde pişiriyorum. Tavuğum nar gibi kızardı. Fırından çıkardım. Bakın görüyorsunuz. İçi de sulu sulu oldu. Sıcak sıcak kesip sizlere göstermek istiyorum. Gerçekten lokum gibi oldu. Bu sosla çok lezzetli oldu. Bakın tavuk ne kadar güzel pişti görüyorsunuz, lokum gibi. Patatesler de aynı şekilde kızardı. Göğüs kısmından da bir parça kesmek istiyorum. Deneyecek olanlara şimdiden kolay gelsin. Afiyet olsun. Videomu izlediğiniz için teşekkürler.